Çok değerli Turnalar grubunun temsilcileri, bugün burada Otomobilen ve Samsunspor Futbol Kulübü AŞ arasında ileride çok daha geliştirmeyi düşündüğümüz bir sponsorluk sözleşmesine imza atmak üzere bir araya geldik. Öncelikle hem şehrimize hem de kulübümüze teşrifleriniz dolayısıyla şahsım ve kulübüm adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz üzere Samsunspor Futbol Kulübü AŞ formasında kurtarıcısının ve Cumhuriyetimizin kurucusunun simgesini taşıyan, dünyadaki tek kulüp olma özelliğini taşıyan ve gururla bu Atatürklü formayı taşımaktan, taşıtmaktan, hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, başta Başkanımız Yüksel Yıldırım olmak üzere yönetim kurulundaki, icra kurulundaki arkadaşlarımız, çalışanlarımız gerçekten sponsorluklara son derece önem veren, bu sponsorluk gelirleriyle kulübümüzü daha ileriye taşımayı hedefleyen bir anlayışa sahibiz. Bu konuda başta grup başkanınız Sayın Erol Tuna olmak üzere bütün yönetim kurulunuza ve Otomobilen'in yönetimine, genel müdürümüze ve çalışanlarımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Ümit ediyoruz ki bu işbirliği her geçen sene daha artarak devam etsin ve sizlerin piyasa ve pazar payı büyüdükçe bize olan desteğiniz de artsın. İlk adımları atmak çok önemli. Bunu bir nişan merasimi olarak kabul edebiliriz. İnşallah önümüzdeki sene daha büyük coşkulu evlenmeyi ümit ediyoruz.
Daha fazla kitleye hitap eden, daha fazla yöneticimize dokunduğunuz ve sizin kucak dolusu hediyelerle geldiğiniz bir Samsunspor'u bekliyoruz. Biz de sizin markanızı hem şehrimizde hem de Türkiye'nin birçok noktasında layıkıyla temsil edeceğimizden emin olabilirsiniz. Tekrar katkısı olan herkese unutmadan bu işbirliğine vesile olan Mağara Reklam, Ata Reklam, Ali Ataseven kardeşime de teşekkür ediyorum. Kendisine de hoş geldin diyorum. Kendisinden daha fazla katkı beklediğimizi de huzurunuzda bir kez daha yineliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Merhaba. Öncelikle ben de konukseverliğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle Samsunspor camiası ve yönetimi başta olmak üzere. Bizim de bugün aramızda gene Tunalar Topluluğu'ndan değerli yönetici arkadaşlarımız aramızdalar. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Samsunspor gibi köklü ve güçlü bir camiaya sponsor olmak bizim için bir gurur kaynağı. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında özellikle Kurtuluş Savaşı'mızda çok farklı ve anlamlı bir yeri olan ve Mustafa Kemal Atatürk'ün armasını formasında da taşıyan diyelim, ismini taşıyan bir camianın sponsoru olmak bizim için gerçekten bir gurur kaynağı. Tunalar Topluluğu olarak 100 yılın üzerinde bir süredir aslında ticaretle uğraşan bir grubuz ve özellikle otomotiv alanında son 40 yılda çok farklı sıfır marka bayiliklerimiz, kiralama şirketimiz, Otomobilen gibi kurumsal ikinci el alım satım markamız gibi birçok yatırımımız var. Bu anlamda Karadeniz'de doğmuş ve ondan sonra aslında tüm Türkiye'ye yayılmış ki bugün itibarıyla Türkiye'nin 30 ilinde 100'den fazla şubeyle otomotiv alanında binlerce kişiye istihdam sağlayan bir grubuz. Bu anlamda özellikle bu topraklarda Samsunspor gibi bir güzide kulübümüze ve Samsun gibi bir ilimizde yatırım yapmaktan dolayı da her anlamda çok mutluyuz. Gene burada Otomobilen dışında özellikle Ford Trucks, Castrol, Rentgo gibi birçok şubemiz ve yatırımlarımız var. Umarım önümüzdeki dönem hem şehre olan yatırımlarımız grup olarak hem de kulübe olan desteğimiz artarak, büyüyerek devam edecektir. Bu anlamda da dediğim gibi bugün burada olmaktan, sizlere her anlamda bundan sonra daha da fazla destek olacak olmaktan Tunalar Topluluğu olarak çok mutlu ve gururlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Aynı zamanda Kuzey'in Kralı Samsunspor'a da her zaman başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Buraya alalım. Çok iyi gidiyor maşallah. Çekiyorum.
Evet, teşekkürler.
Bizim anahtarı
Bir saniye kontrol edelim.